Merhaba sevgili arkadaşlar. Biraz önce Adem abiyle Türkçe dersindeydik ve dersimizin sonunda sizler için geçen hafta söz verdiğimiz gibi kısa bir video çekmek istedik. Bildiğiniz gibi Adem abi Türkçe öğreniyor, sizler de Almanca öğreniyorsunuz arkadaşlar. İşin başındayız ve Aussprache'den yani telaffuzdan başlamak istedik sizin için. Özellikle Almanca'da harfler, kelimeler nasıl çıkarılır, nasıl telaffuz edilir bunun üzerine konuşuyoruz. Kendisi için de bu güzel bir çalışma olacak.
Also, so wie ich gehört habe, haben viele türkische Jugendliche und Erwachsenen Probleme mit der Aussprache.
Evet. Ya.
Und wir wollen hier versuchen, mit der deutschen Aussprache und mit der türkischen Aussprache ein bisschen mehr was, was beizubringen.
Okey. Ya. Eğer hazırsanız hemen başlayalım. Okey. Akşam.
Der Abend.
Nochmal.
Der Abend.
Abend. Elma.
Der Apfel.
Top.
Der Ball.
Ekmek.
Das Brot.
Bilgisayar.
Der Computer.
Sent.
Der Cent.
Kanepe ya da çekyat.
Das Sofa oder die Couch.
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 Okey. Çatı.
Das Dach.
El.
Die Hand.
Güzel. Üç.
Drei.
Yemek.
Essen.
Essen. Fil.
Der Elefant.
Balık.
Der Fisch.
Yanlış.
Falsch.
Gitar.
Die Gitarre.
Okey. Bahçe.
Der Garten.
Nochmal Adem abi.
Der Garten.
Garten. Okey. Ev.
Das Haus.
Tavuk.
Das Huhn.
Huhn. Evet. Diş.
Der Zahn.
Zahn. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz ortada yer alan H'ler pek okunmuyor. Bakın Huhn derken ortadaki H'yi okumuyoruz ve U'yu uzatıyoruz arkadaşlar. Huhn. Yine aynı şekilde Zahn derken ortadaki H'yi okumuyoruz, uzatıyoruz. Der Zahn. Buna dikkat edelim lütfen. Demiryolu, tren.
Die Bahn oder die Eisenbahn.
Okey. Ada.
Die Insel.
Kirpi.
Der Igel.
Yıl.
Das Jahr.
Ceket.
Die Jacke.
Yoğurt.
Der Joghurt.
Okey. Sinema.
Das Kino.
Kedi.
Die Katze.
Kahve
Der Kaffee.
ve kafe.
Das Café.
Evet, dikkat ettiyseniz arkadaşlar içilen kahve artikeli der, der Kaffee biraz daha kısa kafe ama gidip oturduğumuz mekan olan kafe ise arkadaşlar Almanca'da artikeli das ve biraz daha uzun söyleniyor. Bakın şu şekilde das Café.